Merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce D bir çekilişten bahsetmek istiyorum. Papara sponsorunda bildiğiniz gibi daha önce iki tane çekiliş yapmıştık. Bu da üçüncü çekilişimiz arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir çekilişte daha sizlerleyiz. Toplamda on bir kişinin kazanacağı bir çekiliş arkadaşlar. Birinciye bin T L ve daha sonraki on kişiye yüzer T L'lik ödüllerin dağıtılacağı bir çekiliş arkadaşlar. Çekilişe katılmanız çok basit. Açıklamadaki linke gidiyorsunuz ve bir Papara hesabı oluşturuyorsunuz. Hazır karne günü de geçmişken arkadaşlar benden size bir karne hediyesi olsun. Çok güzel bir çekiliş, çok büyük bir çekiliş. on bir kişinin kazanacağı bir çekiliş. Hani bana çıkmaz demeyin arkadaşlar, katılın, gerçekten e, çok kolay katılması. Açıklamadaki linke tıklıyorsunuz arkadaşlar, Gleam linkine, oradan bir Papara hesabı oluşturuyorsunuz. Katılımınızın tek şartı Papara hesabı oluşturmak arkadaşlar. E, Papara hesabını çok kolay bir şekilde oluşturabilirsiniz. E, şöyle özel bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Daha önce Papara hesabı oluşturup çekilişe katıldıysanız diğer çekilişlerimize, bu çekiliş için yeni bir tane Papara hesabı oluşturmanız lazım. E, bugünden on dokuz Haziran sıfır sıfıra kadar e, açılan Papara hesapları üzerinden çekiliş yapılacak arkadaşlar. Bunu unutmayın, en önemli detayımız bu. Bugünden on dokuz Haziran'a kadar e, bir Papara hesabı açmış olmanız lazım. Abinizi, kardeşinizi, annenizi, babanızı buna dahil edebilirsiniz. Hesap açtırabilirsiniz. Daha fazla hesap açabilirsiniz. Yani gidip mesela bir abinden, bir annenden, bir babandan hesap açabilirsiniz. Zaten hesap açmak ücretsiz arkadaşlar. Herhangi bir şey talep edilmiyor. Herhangi bir şey de istemiyor sizden. Çok kolay bir şekilde hesabı açabilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, katılmayı, gerçekten çok büyük bir çekiliş. Ee, on bir kişi kazanıyor. on bir kişinin kazandığı bir çekilişte kazanma ihtimaliniz gerçekten yüksektir. Açıklamaya linke tıklayıp çekilişe katılmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçelim. Huhu. Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde Emre'nin hesabındayız. Neden Emre'nin hesabındayız? Yine koca yürekli, cefakar, vefakar, düşünceli, bir dakika şuna basayım, iyi bir abi olaraktan gene duramadım. Ee, şöyle bir şey göstereyim. Bu arada girmiş mi? Yok. İki kat iksir challenge yirmi yedi gün önce. Aa, bu etkinlik bu arada yirmi yedi gün önce gelmiş. Hmm, klasik mücadele falan. Bu challenge'ları yaptığım gibi arkadaşlar burada geldi. Şu maçta. Yok lan bu değildi oğlum. Ne dedi? Bunu kazandı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İşte şurada bir yerde bir kaybetti. İki kat iksir. Ha, şurada başlamış. İlkini kaybetti. Şunu es kaza kazandı. Birebir gidiyor. Dedi ki abi dedi bana dedi beşe kadar gelir misin? Lan bir geldim beş, bir geldim altı. Dedim ki altı kardeşim, madem altıya kadar geldik bari dedim videosunu çekelim. on iki ve yirmi dört binde topladığımızı arkadaşlar görsün. Sandığı da açalım. Belki hepsi falan çıkar. Bu yüzden kayda girin dedim arkadaşlar. Bakalım e, yine koca yürekli Harun kardeşine güzel ödülü alabilecek mi? Geçen hatırlıyorsunuz haydut hediye etmiştim. Hop. Sonra challenge'ları hep zaten kasıyorum ona, biliyorsunuz. Bakalım yine bitirebilecek miyiz? Umarım bitiririz. Valla şans yere girdim, hiç düşünmüyordum. İki kat iksir normalinde de böyle iki kat iksirde de e, bol şans, teşekkürler, bol şans. E, böyle max diyeyim diye girmiyorum arkadaşlar. Kesinlikle kardeşim hesabımda oynarken kesinlikle max diyeyim derdim yok. Tamamen diyorum ki gireyim şöyle oynayayım acık. Bakıyorum yükseliyorum, yükselince de diyorum ki lan madem o kadar geldik. Ne duruyorsun? Fullesene.
Max yapsana. Oğlum vurma lan bir tane daha. Oraya iyi vurduk da. Hmm. <coughs> Tamam. İyiyiz şu an. Fail mi değil. Olsun. Gönder lan. Sağ ol kardeşim. Teşekkür ediyorum. Bir tane daha vur be. Da, dört goblini çalışıyor ama nerede vurdu bu adam bize? Alev topuyla vurdu. Hmm. Odam var lan sende. Ne, ne kadar çok kart var ya. At alev topunu. Vallahi kardeşim. Sen bizi böyle bir garip gördün ama. Oğlum adam bütün büyülerle vuruyor ki bir şey yaptırmıyor bize ya. Bizim çaktırmadan Dart Goblin'i almamız lazım bu maçı. Yani hiçbir şey yaptırmıyor arkadaşlar. Adam alev topunu atıyor. Gayet makul bir şekilde. Bizi savunuyor yani. Tamam güzel. Fevkaladenin fevkinin. Abicim bu da mı var sende ya? Arkadaşlar bu gidecek ya. Yani imkanı yok ki abi. Yıldırım da var, alev top var hıyarda. Kayıtta problem mi oldu? Yok. Baksana abi umarsızca atıyor adam ya. Hiç affetmiyor. <laughs> Allah Allah. Yok arkadaşlar ya. Hani yıldırımla ve alev topuyla bu adam bizi alacak yani. Gidemiyoruz kuleye. İki kuleye de eşit hasar ver. Lan şu hasar şu kuleye verseydik keşke. Şöyle atacağız. Abi ne oldu? Yani niye böyle bir şey oldu onu anlamadım ya şu an. Gerçekten tablette bir şey oldu yani. Ulan adam bizi yıldırımla aldı ya. Yıldırım alev topuyla aldı arkadaşlar işte. Yani şunun pisliği de bu ya. Başka bir şey değil. Yani yıldırım da dönecek ve bitecek.
altıya iki. Ya ne iyi oyuncusu oğlum, Allah rızası için ya. Alev topu ve yıldırımla aldın ya. Harbi diyorum böyle bir deste olamaz ya. Komik. Neyse anyways. altıya ikiden çevirebilecek miyiz bakalım. Toplayıcı alayım abi. Dondurma alsaydık lan keşke. Valla dondurma olur da. Oo, çok yanlış yaptık lan aslında. Do Aa, bunu veremem ki ya. Koçbaşı dondurma bizi bitirir. Evet. altıya iki. Ümit ediyorum dokuz yaparız. Hmm. <coughs> Oo, fail attı, güzel. Abi ne oluyor, bir ses kesilip duruyor ya. Şimdi burayı ellemek istemiyorum. İlginç. <clears throat> Ya oğlum ne yapayım? Ben bu adamı roketleyerek alırım ya. İnanıyorum ben bu adamı roketleyerek alırım. Oo. Arkadaşlar kusura bakmasın kimse. Ben bu roketi atarım aga. Ee, dondurdu mu lan? Vallahi dondurdu ha. Helal olsun be. De bizde iki savunma var ya. Döndü mü lan dondurma? Yok. E gitme kardeşim kuleye ya. Allah Allah. Kuleye gidiyor ya. Abi kuleye gidiyor manyak ya. Bak ıskaladı. Prense bakar mısın ya? Hmm. Ya toplayıcı sırf şunları denk getirmek için kuruyorum ya. Oynasana kanki. Vallahi bir roket daha dönerse bizim işimiz tamam. Savunmayı dikerim ben buraya.
Şimdi bir daha buraya. Bunu alırız büyük ihtimalle. Oo! Bir de koydu ki oraya. Oo, mis gibi. Tabi tabi savunursun sen orayı. Kesin savunursun. La daha alev topu atıyor ya. <laughs> Seni prensesle alacağım. Roketim de gidiyor. Evet. Kayıtta bir sıkıntı yok. Burada bir sıkıntı yok. yedi. Kaldı iki tane. Niye oynamadı acaba? Orada bir tanıdığı falan mı gördü? Bir almışız tamam. Orada bir tanıdığını falan mı? Aa yedide pardon. Ödül var. Yalnız sekizde gidersek kötü olur ha. Lan araba sesi geliyor. Büyücü. Graveyard. Mezarlık. Dev. Pek kaydı alıyorum. Sinirlendim, dellendim, fıtırdım, çıldırdım. Neşter çıkardım. Lan oğlum bir gidin sağdan soldan sürekli bir şeyler. Dikkatim. Golem, Pekka, dev. Abicim what? What? Abi bu zaten bu Pekka olduğu yerde dev iskelet olmazsa. Kardeşim bak. Abi bak bu zamanda olmaz ama ya. Niye dondun ki? Niye dondun ki? Ben onu anlamadım ya. Niye donuyorsun ki? Onu anlamıyorum yani. Anlam verebilsem. O dev iskeletin oraya gitme kanka. Allah rızası için git. Bak o vurur. O vurur. Dellendik, fıttırdık, çıldırdık, neşter çıkardık. Vallahi hacemme. Hayvan gibi defans. Başka bir mantığım yok şu an. Baba bak. Bak hele bak bak nasıl vuruyor. Küz ya. Lunta. Gel lan buraya. Öfke basmasa iyi de öfke basıyor ya pislik. Bak. Bak bak görüyor musunuz arkadaşlar? üç günde düşüyor. Abi çok çöp kartım var ya. Onları biz bir ekart edebilsek. Çok iyi.
Çaktırmadan. Güzel kardeşim. Sıkıntı yok bizim. Oo, mis gibi oluyor patlayınca ya. Her taraf temiz oluyor. İki silahşörü de yerleştirdi. Güç silahşöre doğru gidiyoruz. Kayıtta herhangi bir sıkıntı yok. Sağda yok, solda yok, her şeyde yok. Her şey çok çok iyi gidiyor. Her şeyimiz. Bombayı da gönderdi. Dev iskeleti de bu tarafa doğru yerleştiriyoruz arkadaşlar. Prensesi vardı. Onun dışında başka kartı var mı bilmiyorum. İskelet ordusunu oraya doğru yerleştirdikten sonra sağ tarafta haritaya harika bir üstünlük sağlamış durumdayız arkadaşlar. Hiçbir şekilde vuramıyor. Hiçbir şekilde rakibimiz bize karşı varlık gösteremiyor şu an için. Gerçekten çıldırmış, kafayı yemiş durumda ama biz durmuyoruz. Biz durmuyoruz arkadaşlar. Durmayacağız da. Bombayı oğlum, bombayı yanına at. Bom, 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 at adam. Bir de buraya doğru gelir misin karşım? Teşekkürler ve fail attı. Bir tane toplayıcısını kırıyoruz. Ters tarafa doğru <laughs> umarsızca bir hamle yapıyor. Bir tane daha kart atıyoruz. Bir tane daha bunu yerleştiriyorum. Elimde bombacım var arkadaşlar. Ee, bombacımı sol taraftan yerleştiriyorum. Silahşörüm var. Silahşörümü şuradan yerleştiriyorum. Bakalım neler olacak. O oradan gidiyor. Bu buradan gidiyor. Silahşörümüz kuleye doğru gidiyor. Yıldırımı vurdu fakat biz kuleyi alaraktan dokuz galibiyet yapıyoruz arkadaşlar. dokuz galibiyet sandığını tabii ki her zaman olduğu gibi kardeşim Emre'yi açtıracağım. Zorlu bir şekilde dokuz galibiyet yaptık arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Ödülleri toplaması için Emre'yi buraya davet ediyoruz. Evet. E, dokuz galibiyet yaptık. Kendi hesabımdan önce. Kendi hesabımdan önce arkadaşlar. Emre de çok uzun zamandır görmüyoruz. Emre ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyiyim valla. Sen nasılsın?
Tamam lan son konuşma. <laughs> e, Haydut'la dokuz yapmıştım arkadaşlar Emre'ye. Şimdi on iki yapmıştım. Şimdi dokuz yaptım. Emre'ciğim e, neler düşünüyorsun?
İyi.
İyi mi?
İyi.
Oğlum insan bir teşekkür eder. Öküz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tamam aferin. Bravo. <laughs> Bunu böyle böyle evcilleştiriyorum ben. <laughs> Şimdi Emre'ciğim yirmi dört bin altın görüyorsun. Bir tane sandık görüyorsun. Efsanevi gelir mi?
Bence gelir.
Gelir mi?
Gelir.
Helal olsun lan. Bu arkadaş realist. Emre bu arada realist daha. Geçenlerde gelmez diyor kardeşim. Ne bundan gelmez falan diyor. Buna gelir dedi. Topla lan yirmi dört bin altını. Helal olsun, helal olsun kardeşim sana. altmış bin altının oldu. Hadi bakayım. Aç.
İnşallah domuz binici çıkar.
Hadi bakayım inşallah. Altın beş bin. Evet. Sıradan. Evet.
Oo.
Yeah.
Dev.
Yeah. İnanmam. Tıkla.
Arkadaşlar.
Come on man. <laughs> Come on. <laughs> Aa, dur lan bu. Oğlum bize fokuslan. <laughs> Nasıl? Bak bedava giriş, yemin ediyorum bedava giriş. Zaten gördünüz, tamam mı?
Beleş lan.
Bedava giriş. elli beş bin altın bir efsanevi kart. Bu kadar. Supercell'i soyduk. Mükemmeldi ya gerçekten. Lan var ya, helal helal olsun lan sana. İyi ki dedi ki girdi, tamam mı? bir birdi. Hatta ikinci maçları kaybedecekti. Ben bu sıfır üç video renderledim o arada. İşte dedi ki abi bunu devam ettirir misin falan filan. Getir lan dedim. Baktım dört beş oldu. Hatta bir tane maçı da adam beni yeniyordu arkadaşlar. İnternet falan koptu çıktı. Belki olmasa şu an kazanamazdık ama dokuz galibiyet ve efsanevi kart. Lav tazın yoktu, lav tazın da açıldı. Hadi.
Klavtası güzel oldu.
Hadi. Lav tazın yoktu, lav tazın açıldı. Vallahi güzeldi arkadaşlar. Gerçekten e, hiç beklemiyordum efsanevi kartı. Çok güzel oldu. E, bu kadar o zaman bölümü sonlandıralım. Umarım siz de dokuz yapmışsınızdır ve efsanevi kart çıkmıştır. Emre'ciğim söylemek istediğin bir şey var mı?
Videoya like atıp kanala.
Like atın. Aferin. Bak unutmamış. Uzun zamandır gelmiyor ama unutmamış. Bu tarz prim şeyden. Aferin. Videonun en azından otuz beş kırk yerinde video çekersen unutma, like isteyeceksin. Tamam mı? Bak. Like ne ağladı?
<laughs>
Like atın, tamam mı? Ne yapsınlar?
Like.
Like atsınlar. Tamam, evet. Evet arkadaşlar, e, şaka bir yana. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Emre'yle video fikirlerinizi yazın arkadaşlar. Biz e, bulamıyoruz ama güzel fikriniz varsa yapmayı düşünüyoruz. Fakat dediğim gibi video fikri bulamıyoruz. O zaman çok konuşmayı keselim artık. Bay bay.
Bye.